Gel gel böyle gel. Hele böyle gel hele. Hele gel. <laughs> Ağlıyor diyor.
1 4 8 3 6 to the 9.
Beğenin lan.
Represent the ABQ. What up, biatch?
Selam arkadaşlar. Ona gün bugün ormanda Lee Sin oynuyoruz. Malphite ultisiyle acayip bir video olacak. Evet, karşı kırmızıyı da çaldım şimdi. Gengimi atmaya geliyorum. Baba sende ne ultisi var? Darbe. Yapıştır darbeyi ona. Biraz erken oldu ama darbe. Sen Orianna mısın? Darbe. Kalkan. Şimdi karşı ormancı yok. 2-2 yapmışlar, dağılmışlar. Aha, ne demek ormancı yok? Kanka varmış ormancın. Niye kuş kestin orada? Afksın. Kızlar aha tuttu tuttu tuttu, süper süper zamanlama muazzam ötesi. Daha iyi bir zamanlama olamazdı. Vur babam buna da vur. Vur anasını tık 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 yakalan. <laughs> Tamam ben döneyim, şu parayı harcayayım. Şimdi hırpalayan ayakkabı bundan. Okey. Bebeğim senin derin darbe aktif hala, ben ona gelsem gelmeye çalışıyorum. Ölme ölme Pepe. Zoom. Oo oğlum sağlam koyuyor lan. Ana ne geldi lan? Rakan ultisi var bunda da, kafayı yersin. Baba baba. Ben bunu sağlam keserim de. Zoom. Hello my friend. O. Öyle kaçmak yok. Öyle yok. Öyle yok. Öyle olsa herkes o peşimden dolaşıyor. Dolaş lan peşimden. Ananı sattı sen nasıl geldin oğlum böyle? Ölümüne mi geldin? Olur. Kabulümdür. Nasıl yap? Nereden dolaştı da çıktı önüme o benim. Hemen dönelim. Şimdi elektrik bitti. Ayakkabı bitti. Gel buraya. Pot alalım. Aha altı oldum. Aha bota geliyorum. Botta kalabalık var. Şimdi bir kalabalığa su ne demiş? Ne kalabalık bunu? Olmadı olmadı, geliyorum. Az daha onları kalabalık tutar mısın hayatım be? Yapma be. Oo. Zoom. Tamam olur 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 olur, Allah belanı vermeye. Olmaz olmaz olmaz. Stana girdik. Evet, muazzam bir zaman tasarrufu görüyoruz şu an. Selam bebek, ben kelebek. Hı, ne oluyor? Bombaları koymuşsun oraya. Hop zoom. Bir topu uğramam lazım sanırsam. Nasıl tek bırakmamamız lazım. Kanka sen hayırdır? Sen Rakan ultisiyle bana niye baş koyuyorsun? Yalnız çok çok fena öne geçtim sanırsam, çok fena vuruyorum. Gelmişken şunları da alayım. Aha, Nasus geliyor. Nasus geliyor, Nasus geliyor. Ben Nasus. Baba keser miyim ben bunu? Bu beni keser ya. Arkadaşlar şöyle yapayım da. Bari ne yapalım? Kaçalım da. Çaktırmadan kaçalım. Şöyle. Şşş.
Oğlum dur lan, beni dal lan, beni dal lan. Vur ona. Vur ona vur. Tamam, olaysız kaçtık. 3 kişiler burada. Ben şu parayı harcayıp geliyorum oğlum. Abi satmak da yakışmaz ki bize be. Gel kardeşim gel, ultimiz var. Allah tutamaymış. Arkandayım. Ben oradan bir şeyler almadan gitmem. Zoom. <laughs> Kaç. Kaç. Yardım et. Yardım et. Ay yattım ama o da bana attı ama olsun. Dönüyorum baba. RP'lere zam geldi ama hala Türkiye'nin ve dünyanın en ucuz RP'leri hesap.com.tr'de benim güvencemle alışveriş yapabilirsiniz. Boşuna kazıklanmayın. Ve onun dışında sitede her hafta 10.000 RP çekilişimiz oluyor. Çekilişler kısmından tek tıkla ücretsiz katılabiliyorsunuz. Tüm linkler açıklama ve yorumda. Benim linkimde kayıt olursanız çok teşekkür ederim. Öpüyorum, iyi alışverişler. Vazgeçtim, dönmüyorum, para etmiyor. Mavi lazım. Abi arkanda abi, bak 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 bak. Kesebilir mi lan? Bilemedim. Desteğe geliyorum. Oo, kesmek ne kelime. O da Lee Sin ultisi almış. Gel. Gel gel gel. Aa, korktu lan, gelmedi lan. Lan adam inanılmaz ya. Ama merak etme. Onun da bir çözümü var. Bu değildi. Aslında çarptırarak Diana'yı kesmekti ama Diana bana atladı. Lan kahpe kader. Baba senin önüne geçeyim mi? Adam ölmüyor lan. İyi ki bana vurmadı. Şu parayı acil dönüştürmem lazım. Hatta para birikmişken rakip Jhin aban vermiyor botta. Heh, ulti. Garen lan tabii ki Malphite oğlum. Vazgeçer miyiz bu sevdadan? Vallahi işime yarayacak en güzel ultilerden biri şu an Malphite. Draven çok fena. Şöyle üstten yanaşıyorum ama sanırsam kaçtılar. Totemle yaklaşabilirim. Baba baba baba, hareketi gördün mü hareketi? Daha Q ile giderken attım baba adamlara. Ah. Kaçması iyi oldu gerçi. Dıh. Dıh. Bir de E. Bir de dıh. O ne öyle? Baba senin şekilli kesen mi? Git bakayım oraya, ben orada mıyım? Çok aman aman şekilli oldu ama anlatamam. En azından yer değiştirdik. Moruk buraya bakıyorum. Aslında bir kuş hareketi yapılabilir. Ne diyorsunuz? Kaçıyor mu? Hop, o zaman buradasın. <laughs> Destan yazar birer birer. Baba adam verin bana ya. Topta bir şeyler var. Ben buna direkt dalmak istemiyorum. Öyle hemen yok. Hemen ulti atayım yok. Aslında atabilirim ya. Ama önce şunu şöyle bir tak keselim. Çok sonra buraya gelelim. Hop. Ah çok zevkli, çok zevkli. Lan beni tutuyordu lan. Babam attım sana da uçsam alırım. Bu da beni engelleyemez. <laughs> <laughs> Ya Thresh'e göre ultisi alan kafana sok. Allah'ım yarabbim. Hani bir de animasyon da çok komikti. Gerildi böyle Thresh, tamam mı? Yani şurayı bir izlemek istiyorum. Allah Allah. Allah Allah. Buraya geliyor. Thresh'e bak. Ulan oğlum. Nasıl yarım ekmek? 20 milyon. Bak şimdi nasıl kesiyorum. Bak Diana'yı nasıl kesiyorum. İzliyorsun bro. Zoom. Ay ölüyorum. Aa, şuradan milyondan milyondan milyondan. O tek çarpmaya Diana ölseydi Q atmadan Draven da giderdi ama olmadı. Tabii ki Malphite'dan devam. Hop. Şimdi ormanı bitirmem lazım. Yaklı paralı mı oğlum? Midde bir şeyler oluyor. Of, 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 of. Hadi Ogün. Hadi Ogün. İç içe iç içe iç içe arkadaşlar. İç içe iç içe iç içe dursanıza be. Durmadılar be. Durmadılar be. Buna bir ulti atabilir miyim baba? 3 2 Dum. Yok lan. Niye ölmedi lan? Tank mı çünkü? Vallahi canman almış. Baba bu saatten sonra çok canlar yakarım. Vallahi de billahi de yakarım. Şuna şöyle yaparız. Sonra buraya bir ulti atalım. Sonra arkaya geçelim. Sonra bir ulti daha atarım oraya. Artık Wukong bir şeyler yap. Wukong bir şeyler beni tutacak burada bak. Wukong, hayvanların arasına beni bırakma. Meleği satma zamanı. Bunlar niye hasar yemiyor baba, ben anlamıyorum. Tank alıyorlar ya. Ulelek ulelek ne oluyor bu de? Abicim canlara bak. Şş, geliyorum bebeğim. Zoom. Bir tane düz vuralım. O Thresh döndü mü? Thresh dönmüş. Ölsene oğlum. Bir tane Rabadon mu alsam acaba? Niye olmasın ki? Olur. Ultinin şeyini arttırırsa 772 vuruyor şu an. Ay. Ne olur yetişeyim. Ne olur yetişeyim. Baba baba ulti atıyordu. Şey ultisi atıyordu. Çakkalın bırakır mıyım lan sana onu ben? O nereye gitti kanka ya? Hafif bir yamuk attık onu ama. Ben gidiyorum Rabadon almaya. Fiddle ultisini engelledik. Şimdi 772 Rabadon alırsak 850. Aman Allah'ım ne kadar fark etti anlatamam. Şimdi ben yerimdeyim. Zoom. Şunu atalım baba. Şuradan bir çıkalım. Ah be. Ah lan. Çok güzel çıkaracaktım kendimi. Benim meleğim var, vursanıza bana. Bana ulti basıldı. Tamam tüyelim buradan. Aşağıdan bir şey geliyor. Aşağıdaki şey olmaz. Aşağıdaki şey tehlikeli şu an. Aha patates oldular. Kaç.
Gel gel böyle gel. Hele böyle gel hele. Hele gel. <laughs> Niye sövüyor mu? <laughs> Ağlıyor diyor. <laughs> Biraz içerledi. Şimdi bak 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 bak. Sen git sen git sen git sen git sen git sen. Aa, bunda da Malphite ultisi var. Hele hele tiplere bak. Aa, muhabbete bak. Dın dın çarpışın lan. Lan bir daha ultim geldi lan. Baba ya bak. Ne şimdi Jhin ultisi alan. Dın. Bak şimdi baba baba oraya gider gibi yaptım. Fake fake. Fake lan fake aldı ultiye bak, kafayı yersin. Zın. Babacığım vur bana vur. Vur lan bana. Ha bu kim, düşman mı? Tamam hemen. Tam double atıyordum bu tarafa. Alright, nasıl yok etti. Ve buradan oyun bitti arkadaşlar. 28 dakika 28 kill. Videodan çıkarken şu an videoyu beğenmeyi unutmayın. Şu an çıkarken atanlar çok önemli arkadaşlar. Sağdan da dünkü videoya gidebilirsiniz. Zili de açarsanız her gün görüşürüz. Öpüyorum, bay bay.